Tarih çeyrek asır evvel Avrupa'nın göbeğinde acısını hala yüreklerimizde hissettiğimiz bir soykırıma tanıklık etmişti. on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte Sırp devlet adamları Karaciç ve Milosevic'in emirleriyle katil Miladiç komutasındaki Sırplar yaklaşık sekiz bin beş yüz Boşnağı vahşice katletmişti. Sözde uygar Batı gözleri önünde cereyan eden bu kıyıma sessiz kalmış ve insanlık tarihinin en utanç verici vahşetine tanık olmuştur. on bir on altı Temmuz bin dokuz yüz doksan beş arasında, tarihleri arasında Srebrenitsa'da yaklaşık iki milyon iki yüz bin kişinin evini terk etmek zorunda kaldığı, yüz binin üzerinde insanın toplama kamplarında işkenceye uğradığı, yirmi beş binden fazla Boşnak kadının tecavüze uğradığı, Boşnakların kültürel varlığını yansıtan camilerden dokuz yüz seksen beşinin yok edildiği Bosna Savaşı'nın en trajik günleri yaşanmıştır. Katil Miladiç, Türklerden intikam almanın vakti geldi sözüyle Batı'nın Türk milletine olan asırlık kinini ortaya koymuştur. Osmanlı'nın nizam-ı alem ülküsüyle adaletle yönettiği topraklar, Batı'nın ırkçı, Darwinist, sömürgeci ve materyalist zihniyetiyle kana bulanmıştır. Acısı hala yüreklerimizi yakan bu utanç vesikası, insanlığın vicdanına yapılmış bir saldırıdır. Bütün dünya kamuoyunun önünde gerçekleşen katliam, yirminci yüzyılın en büyük insanlık suçlarından birisidir. Bu vesileyle Srebrenitsa'da katledilen binlerce Bosnalı'yı ve Aliya İzzet Begoviç'i bir kez daha rahmetle anıyorum. İnsanlığın bir kez daha böyle acılar